Bu oyunun adı Daşşak Yalama. Öyle mi? Evet, Daşşak Yalayacağız! Lan biz! Anlat şu oyunumu.
Demi demi. Ver ver ulan bes ver.
Ulan biz!
Yanımda eski le... Ver ver ulan bes ver.
Ulan biz! Of of. Neredeyiz biz şu an?
Ulan bes ver ulan bes ver.
Ulan biz!
Ya o ne? Evet. Ver ver ulan bes ver.
Ulan biz! Mutlu musun sonunda hisset ya?
Ver ver ulan bes ver ulan bes ver.
Ulan biz!
Canın Keytoti.
Ulan biz! Ulan biz!
Ulan bes ver.
Ulan biz! Ulan biz! Ulan biz!
Merhabalar, ne yapıyorsunuz?
Ananı sikeyim izlenme artıyor.
Aaaa! Ulan biz!
Çekiyorum.
Ulan biz! Şaka!
Haklı. Ver ver ulan bes ver.
Ulan biz! Lan bana mı yükseliyorsun? Hep durmaz oynar yerinde.
Söyler durmaz ıvız gıj.
Ulan biz!
Ver ver ulan beş ver ulan beş ver.
Ulan biz!
Evet Rıdvan abi gel.
Geç Çağla.
Olacak o kadar. Ver ver ulan beş ver.
Ulan biz! Aca! <laughs> Elim geldi.
Ver ver ulan beş ver ulan.
Ulan biz!
Oo, başım döndü.
Ver ver ulan beş ver ulan beş ver.
Ulan biz! Nasıl bir içerik bu ya?
Ver ulan beş ver ulan beş ver.
Ulan biz! Nasıl bir içerik?
Can Tomay.
Ulan biz!
Sen var ya ağır.
Ulan biz!
Sen var ya bitmişsin. Ver ver ulan beş ver ulan beş ver.
Ulan biz! Özlemişim bunu. Şu an neredeyiz? Ulan biz!
Sen de böyle fındık lahmacuna benzedin ha.